Açıyoruz arabamızı.
Arkadaşlar şu anda
Açıl susam açıl. Açıldı. Bakın drift arabamızı nereye koyduk.
evet. Şu anda babam drift arabasını çıkartıyor.
Buradan böyle çıkarıyoruz bunu. Evet. Ve şöyle bırakıyorum babacığım.
Kapatıyorum ben de.
Evet. Aferin sana. Fatih Selim kapattı. Evet, ben yine aldım. Şimdi drift arabamıza Fatih Selim bindi. Çalıştır bakalım.
Bluetooth mode.
Haydi devam et. Aa, kapak düştü Fatih Selim. Kapak düştü. Aha, arabamızın kapağı düştü. Geçen gün de düşmüştü bu kapak buradan.
Aa, böyle bekletmeliyiz.
Evet. Evet babacığım. Onu oradan takmamız lazım. Tamam, sen şimdi oyna, sonra takalım onu.
Bir dakika.
Sen mi deneyeceksin?
Evet.
Olmadı mı babacığım? Ver ben takayım. Evet, şöyle bu kapağı çıkaralım buradan. İlk önce şurasını şöyle takmamız lazım. Şöyle taktıktan sonra burasını da böyle bastırıyoruz. Kapağı taktık arkadaşlar.
Bakın arkadaki ışık yandı.
Fatih Selim, arabayı arkadaşlarına verelim mi? O da kullansın mı? Şimdi arkadaşları da kullanacak Fatih Selim'in. Evet arkadaşlar, Fatih Selim'in arkadaşları arabaya bindiler. Onları gönderdik. Şimdi biz yine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Birazcık bindiler.
Evet. Işıklı drift arabamızda bu ara çok eğleniyoruz. Çünkü artık sonbahar, kış gelmeden bununla hevesimizi almamız lazım.
Arkadaşlar Yusuf nerede, Yusuf nerede diyorsanız tatilde.
Evet. Evet, Fatih Selim tatile gidemedi. Yusuf bugün tatilden dönüyor.
Ezmeye geliyor.
Arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi babacığım? Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir videonun daha sonuna geldik.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.